Çin ne yapmış?
Ne?
Bu salgını nasıl geriye çevirmiş, nasıl durdurmuş, nasıl tedavi etmiş? Burada hepsini anlatıyor. Her şeyi anlatıyor. Yani nasıl tanı koyduğundan başlıyor, hangi ilaçları verdi, hangi cihazları kullandı, nasıl kullandı, hangi protokolleri, hepsini anlatmış. Ve bununla ilgili de yayınlar da çıkarmaya başladı. Yayınları da getirdim size. Hı hı. Ve nerede ne kullanıyor, bu yayınlarda bunları da anlatmaya başladı. Şimdi probiyotikler niye önemli? Bu kılavuz özelinde anlatacağım. Çin, kovid on dokuz salgınına yakalanan hastalarda bağırsak florasına da bakıyor. Bağırsak florasında ne var ne yok, bozulma var mı yok mu diye. Görüyor ki bağırsak florasında laktobasil ve bifidobakter adını verdiğimiz iki tane önemli bakteri grubunda ciddi miktarda azalma var. Yani bu salgın, kovid on dokuz virüs salgınında bağırsak florası bozuluyor, geçirgen bağırsak sendromu oluşuyor. Zaten oluşan bu klinik tabloda da artık herkes doktor oldu, sitokin fırtınası bilmem ne herkes bilmeye başladı. Bu klinik tabloda da altta yatan önemli sebeplerden bir tanesi geçirgen bağırsak sendromunun oluşması. Dolayısıyla Çin diyor ki bu hastalarda iyileşmeyi çabuklaştırmak için bağırsak florasını desteklemekte son derece büyük fayda var diyor.
Tanı konulan kişide de mi?
Tanı konulan kişide de ama tabii bunun mantıken, tıbbi mantık gereği tanı konulmadan önce korunmak için de algılamalısınız.
Yani, tabii.
Yani madem bu hastalıkta bağırsak florası bozuluyor, bu laktobasil ve bifidobakter adını verdiğimiz bakteriler azalmaya devam ediyor. O zaman ben korunmak için de bakterilerimi desteklemeliyim, probiyotiklerimi desteklemeliyim.
Bağışıklık sistemi, bağırsakları, sağlığı yerinde olan bir kişiye Covid geliyor, belki hiçbir belirtisi olmadan geri mi gidiyor yoksa mutlaka geliyor ama hocam öyle değil mi?
Evet. Covid'le temas eden herkes hastalanmıyor. Çoğunluğu belirti vermeden, çoğunluğu belirti vermeden asemptomatik dediğimiz şekilde hastalığı atlatabiliyor.
Hastalanmıyor.
Neredeyse yüzde sekseninin hastaneye yatması falan gerekmiyor. Böyle bir şey yok. Ama bu insanların diğerlerinden farkı ne? Bağışıklık sistemleri güçlü olduğu için bu virüs onları etkileyemiyor.
Hocam buradan şey de söyleyelim mi? Yani yanlış anlaşılmalar olmasın. Üzerine basa basa lütfen vurgulayalım. Bu bir Covid tedavisi değil. Biz bağışıklık sistemimizi nasıl güçlendireceğimizden bahsediyoruz.
Aynen öyle. Biz Covid'den korunmaktan bahsediyoruz.
Nasıl korunabilir?
Nasıl korunacağız? Hastalandık, iyileşmeye yardımcı olmak için neler yapmalıyız? Şimdi bakın, bu son derece önemli bir vurgu. Şimdi bu yüzde seksen asemptomatik belirti vermeden geçiriyor dediğimiz hastalar var ya, işte onlar sayesinde Hı. bu hastalık bu kadar hızlı yayılıyor. Belirti vermiyor.
Ha.
Belirti vermediği için ortalıkta dolaşmaya devam ediyor.
Vermediği için.
Dolaşırken de birilerini bulaştırıyor. Peki en çok kime bulaştırıyor bu hastalar? En çok söylediğim efendim, kendi ailesine bulaştırıyor. Ya da kendi yakın çevresinde bulunan sevdiklerine bulaştırıyor. Niye? Çünkü en çok onlara temas ediyor. Tabii. Ama belirti olmadığı için, evinde kendini izole etmediği için, dışarıya çıkmaya ihtiyacı olmadığı halde, parantez içinde söylüyorum, dışarı çıkmaya devam ettiği için habire millete bulaştırmaya devam ediyor.
Biz dört kişilik bir aileyiz. Bende Covid var, Allah korusun, ve ben de hiçbir belirtisini henüz göremedik ve ben ailemle kendimi çok hijyen ve izole zannederken aslında bağışıklığı daha düşük olan bir aile bireyine geçirme ihtimalim var.
Hı hı. Bulaştırabiliyorsunuz.
O zaman onda varmış gibi ortaya çıkıyor ilk.
Evet. O yüzden bunun bulaşkanlığı bu kadar yüksek.